Hepinize selam YouTube, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Jurasick Survival oynuyoruz. Nerede çantamız? Alalım, yiyelim. Gelelim, bıçak gibi bir şey. Arkadaşlar video dışında Uzi buldum. Sesini duymak bile bana iyi geliyor. Lan elimden düş. Şöyle. Fiu, fiu, mızrağımızı alalım. Ee, ne yapacaktık? Unuttum ama bir şey yapacaktık. Adamlar yoktu arkadaşlar geçen video. Ve girdiğimde denemeyi oyun oynarken adamlar gelmişti. Arkadaşlar iki videoda da drop mu olur la? Şansa bir bakın. Bir de bugün de drop'a girdik. Uzi oradan çıktı. Şu an yanımda hatta yargı dağıtan kırk iki var.
Selamun aleyküm.
Birçoğu videolarımızda aslında konuk olmuş. Tanıyorsunuzdur. Kanalına abone olursanız sevinirim. Abone olduysanız videoya geçin. Ee, e, e, eğilerek gitmem lazım. Eğil. Arkadaşlar ben ölürsem hakkınızı helal edin. Iıı, level attım. Kaç lan? Kaç. Başınıza siz bela aradınız lan. Başınıza siz bela aradınız yemin ediyorum.
Arkadaşlar abim de yanımda şu an.
Merhaba.
Yargıda atan kırk ikide. Sen kanal açmayı düşünüyor musun abi?
He?
Sen kanal açmayı düşünüyor musun abi?
Hayır.
Niye?
Ya arkadaşlar ben şimdi size şunu demek istiyorum. Kardeşim de bir botluk yaparak YouTube hesabı kurmuş. Yani YouTube videosu çekerek zamanınızı çalışıyor, çalıyorsunuz arkadaşlar. Evet, doğru bir şey söylemek istiyorum. Hani şu an kadar Emirhan yani kardeşim sürekli ee, YouTube kanalı açtı iki kere üç kere ama başarılı olamadı. Bunda başarılı olacağını umuyorum. Ama sizlerin desteğiyle abone olmanızı ve like atmanızı isterim arkadaşlar. Ama yani çok böyle işlerle uğraşmayın yani. Günde aslında kardeşime uyaracağım. Günde bir videomu çekiyor, iki mi bilmiyorum ama
Ara sıra video çekmeyi unutuyorum arkadaşlar okula gittiğimden dolayı. Ben öğrenciyim.
yani ders, derslerinize yüklük verin. O sizin için yeterli. Ha izleyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ben yapmayın demiyorum. Ama çok vaktinizi çalmayın.
Aynen şu an dünyanın en iyi konuşan olduğuna. Bunlar beni öldürecek ama. Aa! <laughs> Lan yavaş yavaş. Şuş! Yavaş dalın, yavaş yavaş. Arkadaşlar yarım saat biz buna uğraşacağım biliyorum ben.
Drop almaya mı?
Aynen. İnşallah biriktirdiğim yerde.
Aa! Arkadaşlar bu arada Emirhan abisine bir tokat attım.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Yalan söylüyor ama kanalına abone olun. Cidden ki de çok güzel videolar çekiyor ve P U B G'de en iyi oynayan kişilerden birisidir. Deli gibi iyi oynuyor aslında. Hatta Chaotic Alex videom vardı. A, fazla izlenmiş aslında. on dört falan. E, yargı dağıtan oynadı onu arkadaşlar. Şimdi siz öldünüz le.
Hepinizi böyle teker teker indiririm lan. Böyle lan şansa bir bak. Kaplan doğdu yanımda. Ama yine yüzüstü kaldı. Yani beni yenemezsiniz. Boşuna uğraşıyorsunuz. Mangolarımı yiyeyim. Hatta hepsini al. At şunu. Şimdi Ramla önüme ne çıkarsa
Allahu Ekber. Arkadaşlar pardon. Çıkarttığım için ölüyodum az kalsın.
Sanki ben hiç ölmüyordum.
Aa.
Peşime dört dinozor falan taktım.
Bir saniye.
Bot. Şu eve ben bir gideyim.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Coin Master oyuncuları ülkeye yayılmış durumda.
Arkadaşlar reklam bitince karşınıza geleceğim.
Şimdi gelin harika köyüme gidelim.
Arkadaşlar reklam bitti. Aslında video bu kadardı. Arkadaşlar sevdiyseniz yorumlara yazın. Like atın. Yoksa beynim çok karışıyor. Ee, bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.